İran'ın nükleer programı ile ilgili Tahran ile beş artı bir grubu arasında başlayan Cenevre müzakereleri ikinci gününe girdi. Kulislerde müzakerelerin bu son gününde tarafların altına birlikte imza attığı bir anlaşmanın duyurulabileceği konuşuluyor. Washington'ın Tahran'a düşük seviyede uranyum zenginleştirme sağlayabilen bir nükleer anlaşma önerdiği iddia ediliyor. Eğer bu öneri taraflarca kabul görürse nihai bir anlaşmaya çok yaklaşılacağı belirtiliyor.
جلسه امروز صبح من احساس کردم که طرف مقابل هم تلاش داره که به نتیجه برسه.
Perşembe sabahı yapılan toplantıda diğer tarafın da bir çözüm istediğini gördüm. Batı güçleri yani beş artı bir grubu İran halkının güvenini kazanmaları gerektiğini söyledi ki şimdi ellerinde bunun için bir fırsat var.
کشورهای غربی پنج به اضافه یک نیاز جدی دارن برای اینکه اعتماد مردم ایران رو جلب بکنن و این فرصت فراهم شده برای این کار.
Müzakere sürecine daha ihtiyatlı yaklaşan Beyaz Saray ise somut çözümler ve adımlar görmek istediğini bir kez daha dile getiriyor.
There is a limited window of opportunity here. So we're taking advantage of
Burada sınırlı imkanlar var. Bu yüzden de işleri daha da ciddileştiriyoruz.
a new level of seriousness that we've seen to engage in negotiations, but we are doing it uh, in a way that makes clear that uh, actions are what matter here.
Müzakerelere bağlıyız. Ancak somut çözümler görerek hareket etmek istiyoruz.
Five plus the first step, five plus that program here.
Eğer olumlu hava devam ederse İran'ın dondurulan deniz aşırı hesaplarının açılması yaptırımları azaltmaktaki ilk adımlar olacak.
Uh, have no announcement to make at the top of this briefing. So.
تا یک سال پیش مذاکرات اساسی میان ایران و آمریکا غیر ممکن می‌نمود و این نمایانگر وجود فضایی مطلوب علیرغم مذاکرات پیچیده و حرکت در جهت مثبت است.
Daha geçtiğimiz seneye kadar İran ile Amerika arasında doğrudan müzakereleri düşünmek bir hayaldi. Bu müzakereler ikili ilişkilerde ilerleme sağlamak için artık yapıcı ve pozitif bir atmosferin oluştuğunu gösteriyor.
فریبا مقدس، euronews، ژنو.